Demir nereye geldin sen? Neresi burası? Demir. Nereye geldin? Bak bak gidiyorlar. Koş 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 yakala.
Anne bak gidiyor.
Evet. Ne onlar? Bunlar ne Demir?
Ördek.
Kuğu kuğu. Bak kocaman bir kuğu.
Bu. Anlamıyorlar bizi. Bak bak diyorlar bunlar sadece.
Ne diyorlar?
Bak bak.
Bir çağır bakalım belki anlar.
Bak dedim.
Çağır bakalım hadi.
Ama onun ismi neydi?
Bak
Aa, bir tane bir şey geldi.
evine gidecek galiba Demir. Gördün mü?
Evet.
Demir kocaman bu çok güzel değil mi? Bak bak.
Evet.
Ayaklarına bakar mısın? Perdelerine.
Evet.
Palet gibi değil mi?
Evet, evet. Şöyle yapıyor.
Bak gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Sen de onlar gibi yüzebilir misin?
Evet.
<laughs> Başka ne yapalım? Hadi gel güvercinlere yem atalım. Hadi koş bakalım güvercinlere.
Anne ben çıkıyorum şimdi.
Tamam.
Şöyle bir parkı oynamıştım.
Gel hadi yem alalım burada.
Tamam.
Güvercinlere yem alalım. Hadi yürü bakalım.
Evet.
Ama yere dökmeden suyun ortaya dök.
Hadi anneciğim at bakalım. Bak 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 şöyle al. Bak bak böyle.
Aldım.
Başka bir şeydi.
Gel.
Anı fotoğrafı beraber Kuğulu Park'ta. Aha.
Bak şu tarafa git. Şöyle yürü anneciğim. Bak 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 gel.
Bardaktan dökülüyor.
Hah, buradan atabilirsin. Buradan atabilirsin Demir.
Yemleme memuru gibi çalışıyor, hiç tepki yok. Atıp duruyor eline. Görev icabı.
Anne.
Allah arkadaşın üstüne gelmesin ama.
Anne ağzına ben.
İyi oldu böyle hallolması.
Demir bak nasıl geldiler. Bak bak Demir bak. At hadi anneciğim onlara.
Uçuyorlar.
Evet.
Anne.
Şimdi yine gelirler. Sen at.
Anne bitti. Hey. Anne
Bekle biraz bak. Burada çok var. Bunları yesinler.
Anne bu çok tatlıymış.
Evet anneciğim. Hepsi çok güzel.
Alın.
Bay bay oğlum.
Neymiş durumlar?
Buradan kayabilirsin.
Tamam.
Yavaş.
Bu çok hızlı değil mi?
Biraz. Hadi kay bakalım bir görelim. Çok hızlı değilmiş. <laughs> Hadi gel bak buradan da çıkabilirsin.
Tamam.
Koş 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 koş. Şuradan kayabilirsin Demir. Ay affedersin. Evet anneciğim buradan. Buradan buradan Demir.
Nerede?
Buradan. Ben neredeyim? Hadi beni bul. Neredeyim ben? <laughs> Hadi gel bakalım. Bravo sana Demir.
Hadi de.
Hadi bir daha koş bakalım. Koşarak çıkabilirsin bence.
Eğlenceli.
Ben neredeyim?
Çok eğlenceli.
Çok mu beğendin?
Oley.
Neredeyiz biz Demir?
Kola Park'ta.
Evet. Gel bakalım.
Ben karanlık kaldıran.